Şüphesiz iman edenler Yahudilerden, Hristiyanlardan ve Sabilerden de Allah'a ve ahiret gününe inanıp salih amel işleyenler için Rableri katında mükafatlar vardır. Onlar için herhangi bir korku yoktur. Onlar üzüntü çekmeyeceklerdir. Sizden sağlam bir söz almış, Tur Dağı'nın altında size verdiğimiz kuvvetle tutun. Onda bulunanları daima hatırlayın. Umulur ki korunursunuz demiştik de ondan sonra sözünüzden dönmüştünüz. Eğer sizin üzerinizde Allah'ın ihsanı ve rahmeti olmasaydı muhakkak zarara uğrayanlardan olurdunuz. İçinizden cumartesi günü azgınlık edip de bu yüzden kendilerine aşağılık maymunlar olun dediklerimizi elbette bilmektesiniz. Biz bunu maymunlaşmış insanları hadiseyi bizzat görenlere ve sonradan gelenlere bir ibret dersi, muttakiler için de bir öğüt vesilesi kıldık. Musa kavmine Allah bir sığır kesmenizi emrediyor demişti de bizimle alay mı ediyorsun demişlerdi. O da cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım demişti. Bizim adımıza Rabbine dua et, bize onun ne olduğunu açıklasın dediler. Musa, Allah diyor ki o ne yaşlı ne de körpe, İkisi arasında bir inek. Size emredileni hemen yapın dedi. Bu defa bizim için Rabbine dua et, bize onun rengini açıklasın dediler. O da diyor ki sarı renkli, parlak tüylü, bakanların içini açan bir inektir dedi. Ey Musa, bizim için Rabbine dua et de onun nasıl bir sığır olduğunu bize açıklasın. Nasıl bir inek keseceğimizi anlayamadık. Biz inşallah emredileni yapma yolunu buluruz dediler. Musa dedi ki Allah şöyle buyuruyor. O henüz boyunduruk altına alınmayan, yer sürmeyen, ekin sulamayan, serbest dolaşan, salma, renginde hiç alacası bulunmayan bir inektir. İşte şimdi gerçeği anlattın dediler ve bunun üzerine onu bulup kestiler. Ama az kalsın kesmeyeceklerdi. Hani siz bir adam öldürmüştünüz de onun hakkında birbirinizle atışmıştınız. Halbuki Allah gizlemekte olduğunuzu ortaya çıkaracaktır. Haydi şimdi öldürülen adama kesilen ineğin bir parçasıyla vurun dedik. Böylece Allah ölüleri diriltir ve düşünesiniz diye size sizi ayetleri peygamberlerine verdiği mucizeleri gösterir. Ne var ki bunlardan sonra yine kalpleriniz katılaştı. Artık kalpleriniz taş gibi yahut daha katıdır. Çünkü taşlardan öylesi var ki içinden ırmaklar kaynar. Öylesi de var ki, vardır ki çatlar da ondan su fışkırır. Taşlardan bir kısmı da Allah korkusuyla yukarıdan aşağı yuvarlanır. Allah yapmakta olduklarınızı yapmakta olduklarınızdan gafil değildir. Şimdi ey müminler, onların size inanacaklarını mı umuyorsunuz? Oysa ki onlardan bir zümre Allah'ın kelamını işittiler de iyice anlattıktan sonra bile bile onu tahrif ederlerdi. Münafıklar inananlarla karşılaştıklarında iman ettik derler. Birbirleriyle baş başa kaldıkları vakit ise Allah'ın bize açıkladıklarını, Tevrat'taki bilgileri Rabbiniz katında sizin aleyhinize hüccet getirmeleri için mi onlara anlatıyorsunuz? Bunları düşünemiyor musunuz derler.